Merhaba değerli izleyiciler. Yine Maraş Gündem TV'de Tarihin Satır Araları adlı programımızın bir konusuyla karşınızdayız. Bizim biliyorsunuz artık sizler de öğrendiniz. Programımızın formatı az bilinen konuları böyle tarihin tavan arasından çıkartıyoruz. Siz değerli meraklı kişilere sunma gayreti içinde oluyoruz. Şimdi ben Maraş Harbi'ni anlatacağım. Yani bizim bu yöremizin hemen hemen en ünlü olayı Maraş Kurtuluş Harbi. Ancak Maraş Kurtuluş Harbi'ni ben oturup burada anlatmaya kalksam herhalde günlerce sürer. Bu konuyu öyle uzun uzun anlatmayacağım. Yine bu Maraş Harbi'nin az bilinen bir konusunu böyle elimizde bulduk, çıkarttık, getirdik. Siz değerli izleyicilere sunuyoruz. Nedir? Maraş Harbi'nin ilk şehitleri Çakmakçı Sait ve Tiyeklioğlu Kadir. Bakın bu iki isim üstünde duruyoruz Maraş Harbi'nde. Çünkü çok önemli olan isimleri bu yöremizde gerçekten az bilinen, Sezar'ın hakkı Sezar'a verilmeli diyoruz. Bu iki değeri de sizlere bir kez daha hatırlatma ihtiyacı duyduk değerli izleyiciler. Tarih sadece geçmişi anlatan bir bilim dalı değildir. Aynı zamanda tarih bilimi bugünü anlayabilmenin anahtarıdır anlayışıyla yola çıkarak geçmişteki bu iki değerli insanı, vatana yapmış oldukları hizmeti siz değerli izleyicilere bir kez daha sorma ihtiyacı duyuyoruz. Çünkü neden? Tarihimizin, Maraş Harbimizin ilkleri oldukları için. İşte hepinizin bildiği gibi Birinci Dünya Savaşı'nda biz yenilmiştik Osmanlılar ve Mondros Ateşkes Anlaşması imzalanmıştı 30 Ekim 1918'de. Bu anlaşmanın maddeleri gereğince özellikle 7. madde kendi güvenliklerini tehlikeli gördükleri yerlere işgal etme hakkı, bu maddeden yararlanarak istedikleri bölgelere girmeye başladılar. Evet, Maraş'a da İngilizler böylece gelmişti. Daha önce 1916 yılında Sykes-Picot Anlaşması yapmıştı Fransızlar, İngilizler ve Ruslar. Ruslar 1917'de bu savaştan çekildikten sonra bu Sykes-Picot Anlaşması'nın da maddesini dünyaya teşhir ettiler. Yani Sykes-Picot Anlaşması nedir? Bu tabi konumuzun dışında uzun uzun bir konu. Bu Fransızlar, İngiltere bizim Anadolu coğrafyamızı, yani Osmanlı coğrafyasını aralarında paylaşmışlar. Maddenin özü budur. Mondros Ateşkes Anlaşması 7. maddesini de gündeme taşıyarak işgal ettiler. İşgal ettikleri yerlerden biri de İngilizlerin Maraş'tı. Maraş'a 22 Şubat 1919 yılında geldiler. O zamanki İngiliz kuvvetlerin başında Max Andrew adlı komutan vardı. Girdiler. İngilizler çok akıllı bir siyasetçidir. Dünyanın hakikaten bu konuları iyi bilirler. Maraş'ın dini yapısını, Toplumun sosyal yapısını bildikleri için Maraş'a uygun işgal kuvvetleri, askerleri getirdiler. Yaklaşık bu bölgede 8,5 ay kaldılar. Ciddi bir patırtı olmadı diyebilirim ve sessiz sedasız Maraş'ı işgal ettiler. Daha sonra Fransızlarla arasında Suriye İtilafnamesi imzalandı bu iki devletin. Bunlar yer değiştirdiler ve sanki işte kendi tapulu mallarıymış gibi bu işgal ettikleri bölgeleri, özellikle Anadolu coğrafyasını İngilizler Fransızlara terk ediyorlardı. Kimin malını kime satıyorlar? Tabii bunu artık tarihçilere bırakıyoruz değerli izleyiciler. Daha sonra 15 Eylül 1919'da bu Suriye İtilafnamesi'nin gereği özellikle Maraş'tan çekilme kararı aldı İngilizler. İngilizler çekilecek, yerine Fransız askerleri, yani Fransa ordusu gelecekti. Böylece İngiltere işgalinden Maraş Fransa işgaline geçiş yapıyordu. 29 Ekim 1919 Çarşamba günü Fransız Öncü Kuvvetler Yüzbaşı Jules komutasında Maraş'a geldi. 30 Ekim Perşembe günü de De Fontaine komutasında 1000 Fransız askeri ve 500 Cezayir asıllı Fransız askeri, ayrıca da Fransız asker elbisesi giymiş 400 Ermeni, yani Fransız eşkıyası da işgal kuvvetlerinin içinde yer aldı. Tabii bunlar buraya gelirken o zamanki Osmanlı vatandaşı olan, yani bizim Türklerin ellik yavru dedikleri yerli Ermeniler coşkuyla karşıladılar bunları. Çünkü İngilizlerden aradıklarını bulamamışlardı. İngilizler biraz tarafsız politika izlemişlerdi. Onun için bu Maraş'ta yaşayan Ermeniler İngilizlerden hoşnut değillerdi. Fransızların gelmesini bir müjde olarak kabul ettiler. Hakikaten onların geliş tarihi olan 29 Ekim 1919'u yollara düşürerek bir coşkuyla karşıladılar. Aslında burada ilginç bir şey var değerli izleyiciler. İngilizler Fransızları Türk bataklığına düşürdüler. Gerçekten de Fransızlar Antep, Maraş, Urfa, Adana bölgelerinde büyük bir hevesle geldi, işgal etti. Ancak hevesleri fazla sürmeyecek. Maraş'ta ancak yaklaşık 3,5 ay kalacaklar ve 1,5 yıl sonra da Anadolu'dan tamamen çekilmek zorunda kalacaklardı. Hakikaten İngilizlerin o derin politikası Fransızları bu coğrafyayı terk ediyor. Özellikle kuzeydeki Rusya ve ileride oluşacak Anadolu coğrafyasındaki Türk hükümetini arasına Fransızları tampon olarak bırakıyordu İngiliz politikası. Fransızlar bunun farkında olmadan Maraş'ı, Antep'i, Adana'yı, Urfa'yı böyle bir coşarak geldiler ama çok uzun süre kalamadılar. Anadolu'dan 1,5 yıl sonra tamamen çekildiler. Çünkü İngilizler Fransızları Türk bataklığına düşürmüştü. Kısaca şöyle deriz. İngilizler Maraş'ı 22 Şubat 1919'da işgal ettiler. 1 Kasım 1919'da da ayrıldılar. Yaklaşık bölgede 8,5 ay kaldılar. Daha sonra da Fransızlar 29 Ekim 1919'da işgal ettiler ve 12 Şubat 1920'de hepinizin bildiği Maraş Harbi ile 22 gün 22 gece süren çok şiddetli çarpışmalar sonunda bölgeden ayrıldılar. Evet, bunlar genel konular. Hatırlatmak amacıyla size bir kez daha söyledik. Bizim asıl konumuz neydi? Maraş Harbi'ndeki ilk şehitlerin isimleri, yani Çakmakçı Sait ve Tiyeklioğlu Kadir'den bahsedeceğim. Evet, Gelelim milli mücadele kahramanı Çakmakçı Sait. Maraş'ta doğdu Çakmakçı Sait. Doğum tarihi tam olarak bilinmemektedir. Ancak 1898 olarak da tahmin edilmektedir. Bazı kayıtlarda Tüfekçi Bayezid'in oğlu olarak geçiyor. Bazıları da hayır onun oğlu değil onun yeğenidir diyorlar. Olsun, önemli değil bizim için. Önemli olan Çakmakçı Sait'ten bahsedeceğiz biz. O zamanki tüfekler çakmak usulüydü ve burada tüfek tamircisi olduğu için bunların lakabına ondan dolayı Çakmakçı Sait denilmiştir. Sait askerliğini jandarma olarak yapmış. Osmanlı Devleti'nde askerliğini jandarma olarak yapmıştı. Şehrin Fransızlardan işgal edildiğinin ertesi gün, yani 31 Ekim 1919'da Perşembe günü Uzunoluk'ta Kel Hacı'nın kahvesinde oturmakta iken olay böyle başlıyor. Hadise dediğimiz bu meşhur Maraş Uzunoluk hadisesi. Bir kadın bağırtıları duyuyorlar. Bu Kel Hacı'nın kahvesinde dışarı çıkıyorlar. Fransız işgal kuvvetleri Fransız askeri üniforması giymiş. Özünde Ermeni askerler orada kadınlara saldırıyorlar. Hırçınlık çıkartıyorlar. Hatta ağızlarına geleni söylüyorlar, hakaret ediyorlar. Şimdi yalnız burada bir ilginç bir not var değerli izleyiciler. O anekdotu da anlatmadan geçmeyeceğim. Kadınların hamamdan çıkıp çıkmadığı kesin belli değil. Kimi kayıtlar, efendim orada Uzunoluk hamamı vardı, oradan çıktılar. Benim de şahsi kanaatim onların hamamda çıktığını zannetmiyorum. O hamam önünden geçerken oradaki o Fransız askerlerin, çünkü o Fransız askerler daha önce orada bir Ermeni meyhanesi var. Oraya gitmiş, orada içmişler. Oradan gelmişler, sarhoş bir şekilde kadınları görünce tacizde bulunuyorlar. Hikayenin aslı orijinali bu. Ve işte onlardan oturanın biri de Çakmakçı Sait. Bu bağırtıyı çağırtıyı oraya geliyor. Bakıyor ki Ermeni askerleri kadınlara burası artık Fransız ülkesi oldu. Fransa'da çarşafla gezilmez diyerekten kadınların kılık kıyafetlerine müdahale ediyorlardı. Tabii Sait ve arkadaşları Ermenilere nasihat etmek, olay büyümeden kadınları kurtarmak istedilerse de mümkün olmadı. Oraya gelen birkaç yaşlı Ermeni de askerlerin önüne geçerek engel olmaya çalıştılar ama o sarhoş Ermeni Fransız askerleri Çakmakçı Sait ve arkadaşlarının da müdahalesini kabul etmeyerek karşılık verdiler ve oradaki arbedede ateş açıldı ve başta Çakmakçı Sait olmak üzere yanında bulunan Kabuloğullarından Gaffar Osman ile Darül Muallim öğrencisi Taha da yaralanıyorlar. Bunların hepsi oradaki askerlerin ateşi sonucu yaralanıyorlar. Yapılan tedaviler sonucunda Gaffar Osman ve Muallim Taha Bey iyileşiyorlar, ölmüyorlar. Ama Çakmakçı Sait maalesef aldığı yaralar neticesinde 22 yaşında şehit oluyor. Bu şehitlik hemen hemen Maraş Harbi'nin ilk silahlı çatışmasıdır. Oradaki Sütçü İmam işte oradaki müdahale ediyor olayın arbedesi sırasında. Sütçü İmam da bunu görüyor. Sütçü İmam da hepinizin bildiği gibi orada sütçülük yapan, süt satan biri boş zamanlarında da camide imamlık yapıyor. Bu daha önceleri anlattık. Sütçü İmam bu olayı görüyor. Silahını çekiyor, o Ermeni askerleri ateş ediyor. Özellikle bir tanesi Ermeni askerlerini ciddi şekilde yaralıyor. Sütçü İmam'ı oradan kaçırıyorlar. Evlerin arasına kaybediyorlar ve askerler bunun peşine düşmesine rağmen bulamıyorlar. Daha sonra askerler ikinci günü Sütçü İmam'ı aramak için ev ev, o mahalle mahalle her tarafa basıyorlar, arıyorlar.
Derken Sütçü İmam'ın dayısının oğlu olan Tiyeklioğlu Kadir'i yakalarlar. Kadir'in bu olayla hiç ilgi alakası yok. Sadece Sütçü İmam'ın akrabasıdır. Fakat onlar intikam için Şeyh Adil mevkiinde hiçbir suç olmamasına rağmen ellerini ayaklarını bağlayarak Tiyeklioğlu Kadir'e işkence ediyorlar. Tiyeklioğlu Kadir de ağır işkencelere maruz kalıyor. Maalesef 1 Kasım 1919'da o da şehit oluyor değerli izleyiciler. Tiyeklioğlu Kadir'in cenazesi bir tabut içerisinde hükümet konağına getirilir. Yapılan vahşeti belgelemek için oraya konur ve fotoğrafı çekilir. Yani Tiyeklioğlu Kadir de Sütçü İmam'ın dayısının oğludur, akrabasıdır. Sırf Sütçü İmam'ın yaptığı hadiseden dolayı yakalayamadıkları için intikam amacıyla öldürülüyor. İşkence yapılarak öldürülüyor. Biz bunlara Tiyeklioğlu Kadir, Maraş Kurtuluş Savaşı'nın ilk şehidi olarak tarihi kayıtlarda yerini alıyor. Daha sonra da anlattığımız gibi Çakmakçı Sait ve Tiyeklioğlu Kadir maalesef Maraş Harbi'nin ilk şehitleri olarak Türk tarihinin literatürüne geçmiş oluyor. Buradaki asıl değindiğim konu Çakmakçı Sait ve Tiyeklioğlu Kadir'lerin ruhları şad olsun, mekanları uçma olsun diyoruz. Değerli izleyiciler, bu iki kahramanı saygıyla yad ediyoruz. Buradaki asıl sıkıntımız şu. Ne yazık ki Çakmakçı Sait, Sütçü İmam, Türk siyasetinin hakim olan muhafazakar iklim nedeniyle bu iki cesur yürekli vatan evlatlarından maalesef sadece birini kahramanlaştırdık. Sütçü İmam da Çakmakçı Sait de çok büyük bir vatanseverlerdi. Gözlerini kırpmadan düşmana o günkü dar imkanlarla bulundukları şartlar gereği kafa tutmuşlar, meydan okumuşlar. Çakmakçı Sait canından olmuş, şehit olmuş, Sütçü İmam kaçmış veya kaçırılmış. İkisi de bunların oradaki meydana koymuş olduğu hareketler Türk Kurtuluş Harbi'nin ateşi olmuş, meşalesi olmuştur. Bu iki yürekli kahramanı saygıyla, rahmetle yad ederken burada benim sadece belirtmeye çalıştığım şu: bu iki kahraman neden ikisi birden ön plana çıkarılmamış? Özellikle bir tanesi kahramanlaştırırken Çakmakçı Sait Sütçü İmam'a göre geride kalmış, uzun yıllar varlığı bilinmemiş. Yalnız son yıllardaki tarihçiler Çakmakçı Sait'i bu yeni kuşağa, yeni nesile anlatmaya başladılar. Biz tarihçilerin de görevi Çakmakçı Sait gibi, Tiyeklioğlu Kadir gibi bu kahramanlarımızı unutulmaması için, bunlar da Maraş Harbi'nin ilk şehitleri sayıldığından genç kuşağa aktarmak görevimizdir diye düşünüyorum değerli izleyiciler. Şimdi tabii bu Uzunoluk hadisesi geniş pencereden bakılabilir. Şimdi mesela burada Maraş'ta ilk kurşunu sıkan ve ilk şehit Çakmakçı Sait'tir diyoruz. Maraş Harbi'nde ilk çatışmaya giren Çakmakçı Sait'tir diye geçiyor bazı kayıtlarda. Bazı tarihçiler böyle yazmışlar. Şimdi ben de bunu kısa olarak anlatmak istiyorum ama bunu fazla çok polemik yapmak istemiyorum. Mesela Mehmet Ali Kısakürek'in anlatımı var burada. Buradan uzun uzun anlatmak istemiyorum. Çünkü bizim için burada en önemli konu şu: bu iki değer Çakmakçı Sait ve Sütçü İmam Bu iki kahraman o günkü ellik yavru dediğimiz üstlerinde Fransız askerlerin üniforması olan Fransız emperyalizminin sömürgecileri o gün yapmış oldukları anlamsız ve haksız saldırı karşısında dik durabilmiş iki kahramanı saygıyla yad ediyoruz. Sütçü İmam'ın dayısının olan Tiyeklioğlu Kadir de bizim ilk şehitlerimizden aralarında yad ediyoruz bu iki değerleri. Bunların unutulmaması dileğiyle her iki kahramanımızı özellikle anıyor. Bütün dualarımızı onlarla diyoruz. Bu değerli kahramanlara, Sütçü İmam'a, Çakmakçı Sait'e, Tiyeklioğlu Kadir'e ruhları şad olsun, mekanları uçma olsun diyoruz değerli izleyiciler. Doktor Mustafa Bey Köker'den bahsedeceğim. Maraş Harbi'nin yine çok önemli değerlerinden biri olan Doktor Mustafa Bey ne kadar bilinse de çok ön plana çıkarılmayanlardandı. Onun için de biz bir Elbistanlı olarak anlatma ihtiyacı duyduk. Elbette Doktor Mustafa Bey'in değeri tartışılmaz. Bunu herkes biliyor, bütün tarihçiler biliyor. Yani çok sinemalara, kitaplara konu oluyor bu. Ben burada o bilgileri bir kez daha tazeleme ihtiyacı duydum. Doktor Mustafa Efendi Elbistanlı Kökerler ailesine mensup Müftülüzade Hacı Ali Efendi'nin oğludur. 1882 yılında doğdu. İlk ve orta tahsilini Maraş'ta yaptı. 1908'de İstanbul Tıbbiye Şahane Okulu'nu bitirerek doktor oldu. Serbest doktorluk yaptı. Daha sonra da Elbistan Belediye tabipliğine tayin oldu. Birinci Dünya Savaşı başlamasıyla silah altına alınarak Şam'da Cemal Paşa'nın mahiyet subaylığı görevlerini yürüttü. Savaş bittikten sonra da geri Maraş'a döndü. Kesin olmamakla birlikte burada elimde olan bir takım notları da siz değerli izleyicilere duyurmak istiyorum. Bu muhakkak böyle olmuştur demiyorum ama aldığım bilgilere göre, yaptığım araştırmalara göre karşıma bu bilgiler de çıkıyor. Kesin olmamakla birlikte Doktor Mustafa Bey Şam'da Mustafa Kemal Paşa ile görüşmüş, ikili ilişkiler kurmuş. Bu Birinci Dünya Savaşı içinde. Yine orada Elbistanlı sulh hakimi olan Ali Rıza Bekişoğlu da yine Şam'da Mustafa Kemal'la diyalog içindeymiş. Yine Mustantik dediğimiz yani sorgu hakimi Ali Hafızoğlu Mehmet Pehlivan da Mustafa Kemal'la görüşenlerden. Bu üç Elbistanlı Mustafa Kemal'a çok yakın kişilerdi ve Mustafa Kemal'la görüştüler Cihan Harbi'nde ve daha sonra Cihan Harbi bitince bunların üçü de kendi memleketlerine döndüler. Maraş Kurtuluş Harbi'nin başlama kararı alınınca özellikle Heyeti Temsiliye Başkanı olan Mustafa Kemal Paşa özellikle talimatıyla Elbistan'da Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ni kurdurtturdu. Dedim ya size Maraş'ı 8,5 ay boyunca İngilizler işgal altında tuttu ama ciddi bir tepki görmediler. Fakat İngilizler Maraş'ı terk edip Fransızlara verme kararı alınınca bu Maraş'ı kıpırdanmaya sevk etti. Çünkü Maraş halkı biliyordu ki Fransızlar içinde yer alacak olan Ermenilerin rahat durmayacağını ve gerçekten çok olaylara sebebiyet vereceğini, gerekirse kanlı katliamlara yol açılacağını Maraş halkı bunu biliyordu. Bunun için de rahatsızdı Maraş halkı. İşte bunun için Maraş'ta bir miting tertiplendi. Bu mitingde de Doktor Mustafa Bey görev aldı ve özellikle kardeşi yine Doktor Mustafa Bey'in kardeşi olan Eczacı Lütfü Bey, o Maraş'ın ilk Türk eczanecisidir. Diğer Ermeni eczanelerin yanında bir tek Türk eczanesi vardır. O da Eczacı Lütfü Bey'dir. Özellikle 20 Ocak'ta 1920'de gırtlak gırtlağa geceli gündüzlü Bir avuç Kuvayi Milliyeci, bir avuç Maraşlı, Maraş çevresinden gelen, yardıma gelen çetelerle birlikte Maraş'ın merkezinde çok kanlı savaşlar oluyordu. Kanlı sokak savaşları oluyordu. Gerçekten savaşın en sert şekli Maraş Harbi'nde, Maraş'ın şehir merkezinde başlamış oluyordu. Karşılıklı çarpışmalar oluyordu. Kadınlı, erkekli, çoluk çocuk savaşın bir fiil içindelerdi. Savaşın son dönemlerinde hemen hemen 10 Şubat'a doğru geldiğimizde Fransızların karşısından çekilme ihtiyacı duymuştu. Maraş'ın ileri gelen savaş yöneten yöneticileri, çeteleri, çete reisleri bir kısım yerlerden çekilmeye başlamışlardı. Çünkü çok sıkışmışlardı. Ağır silahlar karşısında zorluklarla yaşıyorlardı. Bu çekilme sırasında da o zamanki yöneticilerden Doktor Mustafa Bey'in iyi bir Fransızca bilmesinden kaynaklanan bir yapıyla Maraş'ı işgal eden Fransız generalle görüşmesi yapılmasını ve bu savaşa artık son vermemizi, çünkü hakikaten insanlar buna dayanamıyor. Çok büyük zayiatlar var, açlık. O yıllarda da kış çok sert geçiyor. Hakikaten soğuk var, açlık var. 10 Şubat'ta yanında Balcıoğlu Mehmet, yani balcılık yapan bir genç 20'li yaşlarda, Eczacı Leon dediğimiz yine kendisi de Maraş'tadır. Onun aracılığıyla generalle görüşme yapmak üzere Doktor Mustafa Bey oraya gidiyor. Amerikan Koleji'ndeki Fransız komutanlarına görüşmeye gidiyor ve görüşüyor da. Toplantıya katılıyor. Burada ABD misyon şefi Doktor Wilson'la görüşerek Fransız generalinden randevu talep etti ve böylece generalle de görüştü. Toplantıya Yarbay Thibault, Binbaşı Bernard, ABD Doktor Wilson ve Lehman isimli ABD'lilerin ileri gelenleri bu toplantıya katılıyorlar. Halbuki o gece gelen bir emirle 10 Şubat'tan sonra gelen 11 Şubat gecesinde Fransızlar apar topar Maraş'tan çekilecekler. Tabi bunu Doktor Mustafa Bey'e duyurmuyorlar, söylemiyorlar. Mustafa Bey bunların haberi olmadığı için işte şartlar söylüyor, onlar şartlar söylüyor derken sana diyorlar cevap olarak bir mektup bırakacağız. O mektubu kendi taraflarına götürürsünüz, değerlendirmeye tabi tutarsınız diyorlar. Doktor Mustafa Bey de o mektubu alıyor, toplantıyı terk ediyor. Bu toplantıdan sonra ABD Misyonu Başkanı Doktor Wilson, Türkler ve Ermeniler arasında devam edecek bir çatışmanın durdurulabilmesi için çabalarını artırdı. Fransızlar buraya gittikten sonra burada çok ciddi Ermeni ve Türklerin arasında çok ciddi bir savaş olacağını, gerekirse katliamlara dönüşeceğini iddia ediyor ABD'li Wilson. Türk jandarmalarına çok büyük görev düşüyor. Çünkü aracı olacaklar, bir yerde Ermenilerin büyük bir katliama uğramasını istemiyorlar. Yani daha doğrusu yine bu politika Ermenilerin lehine bir politika. Türklerin Fransızlar gittikten sonra 22 gündür gırtlak gırtlağa girmiş, şehit vermiş Türklerin Ermenilerin böyle hınçla saldıracağını düşünceliyor. Doktor Wilson yoksa bizi kayırmıyor değerli izleyiciler. Yine orada Ermenileri kayırıyor. Fakat bu toplantının yapıldığını haber alan Aslan Bey maalesef Doktor Mustafa Bey'e ulaşamıyor. Çünkü bunun bir tuzak olduğunu biliyor. Bu tuzağa Doktor Mustafa Bey'in düşmesini istemiyor ama ulaşamıyor, onlara yetişemiyor. Doktor Mustafa Bey Arslan Bey'in müdahalesinden habersiz. Oradan çıkınca Hıncak Komitesi'ne mensup Doktor Artin, Eczacı Leon Çorbacıyan adlı iki Ermeni meslektaşı tarafından orada vuruluyor. Balcıoğlu Mehmet'le birlikte Delik deşik ederek, kurşunlanarak ikisi de şehit ediliyor. Leon dediğimiz bu generalle bunların arasını bulan kişiydi. Fransız Generali Keret'in çekilme haberini Doktor Mustafa Bey verdiği ve bu durumda Ermenileri telaşa düşürdüğü, haberin götürmemesi için öldürüldüğü tahmin edilmektedir. Doktor Mustafa Bey Efendi arkadaşların cenazeleri Alman hastanesine kaldırıldı. Daha sonra Kurra Efendi mezarlığına defnedildi. Doktor Mustafa Bey'i ve Balcıoğlu Mehmet'i şehit eden Hıncak Komitesi'ne mensup Doktor Artin, Eczacı Leon Çorbacıyan bunlara bir mektup verildiğini biliyorlar. O mektupta da kesinlikle Fransızların oradan çekileceği yazılı. Doktor Mustafa Bey bunu kendi arkadaşlarına götürecek. Bu sefer Türkler daha rahat, daha geniş hareket edeceğini düşünerek bu haberin oraya gitmemesi için Doktor Mustafa Bey ve Balcıoğlu Mehmet'i şehit ediyorlar. Çünkü böyle bir olay karşısında Ermeniler telaşa düşecek, panik başlayacak diyerek düşünüyorlar. Bu konuyla ilgili çok değişik tarihçiler değişik görüşler yazıyorlar. Değerli arkadaşım mesela Serdar Yakar, Yaşar Alparslan bu konuyla ilgili güzel çalışma yapmışlar. Onlar da kendine göre bir şeyler yazmışlar. Profesör Doktor Ahmet Eyci de bu konuyla ilgili çalışmaları var. Biz de bu iki konuyu derledik, derledik ve kendi yaptığımız çalışmada kitapların içine aldık. Değerli araştırmacılara, Serdar Yakar'a, Yaşar Alparslan'a ve Profesör Doktor Ahmet Eyci'ye bu çalışmalarından dolayı özellikle şükranlarımızı, teşekkürlerimizi sunuyoruz. Doktor Mustafa Bey de olsun, Arslan Bey de olsun ve diğerleri olsun, Maraş şehitleri kelle koltukta savaşan insanlardı. Soluksuz kaldılar. Bir sonraki kuşağın soluk almasını, hayatta kalmasını sağladılar. O değerli şehitleri burada yad ederken saygılarımızı, sevgilerimizi arz ediyoruz. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun diyoruz değerli izleyiciler. Bunu anlatırken şunu da söyleyeyim. Maraş Harbi ve Elbistan adlı benim şahsi çalışmalarım var. Bu değerli araştırmacılardan, bu değerli tarihçilerden çok faydalandım. Bununla ilgili yayınlar yaptık. İnşallah bir gün yine Maraş Gündem TV'de bunu geniş olarak siz değerli izleyicilere anlatacağız. Siz değerli izleyicilere bu az bilinen konuyu da sizlere de sunacağım. Bu arada Maraş Harbi'nden kısa bir notlar vereceğim değerli izleyiciler. Harp boyunca yerli doktorlardan yararlandı, imdadına yetiştiler. Başta Doktor Mustafa Bey olmak üzere Doktor Hilmi, Doktor Murat ve Sivas'tan gelen Doktor Yüzbaşı Haldun da bizzat Maraş merkezinde Maraşlı yaralılara hizmet vermişlerdir. Bu da bir not olarak düşelim. İki tarafın insan kaybı çok fazla olmuştur değerli izleyiciler. Fransızlardan 1000 civarında, Ermenilerden de 15.000 civarında, Türklerden de 4.000 civarında kişi ölmüştür. Yani bu 22 gün boyunca çok ciddi bir savaş olmuş, çok ciddi bir çatışmalar olmuştur. Maraş Harbi Anadolu'yu ateşleyen bir meşale olmuştur. Maraş Harbi böyle bir çırpıda anlatılacak bir olay değildir. Ona geri gelirse günlerce, saatlerce konuşulması gereken bir harptir. Biz özellikle şunu söyleriz: tarih yazmak, tarih yapmak kadar önemlidir. Yazan yapana sadık kalmalı değerli izleyiciler. Onun için bazen böyle lüzumsuz hamasetlere, lüzumsuz kavramlara girmeden Maraş Harbi'ni adam gibi anlatmak gerek. Sağ olsun son yıllarda yetişen tarihçilerimiz de bu konu üzerinde çok ciddi durmaktadırlar ve gerçekten de Maraş Harbi'ni hak ettiği yere taşımaktadırlar. Doktor Mustafa Bey'in kardeşi Elbistanlı Eczacı Lütfü Efendi, Kurtuluş Mücadelesi'nden sonra 1922-1925 yılları arasında Maraş Belediye Başkanlığı görevinde bulundu ve Maraş Belediye Seçilerek kurtuluş mücadelesine üstün hizmet vermiş bir kişi TM'nin İstiklal Madalyası verecek olması üzerine başkanlığında toplanan mecliste hayır dediler. Maraş Harbi topyekun bir harp olduğu için, bütün Maraş halkı bir fiil katıldığı için Maraş'a İstiklal Madalyası verildi. Yani bütün şehitler adına, bütün kahramanlar adına 5 Nisan 1925 tarihinde Maraş'a İstiklal Madalyası verilmiştir. Daha sonra bu Lütfü Bey'le ilgili kısa bilgiler de vereyim. Elbistan Kaymakamı Vekilliği yapmış. Ticaret Odası Başkanlığı, Kızılay Çocuk Esirgeme Kurumu, Türk Hava Kurumu Başkanlıklarında bulundu. 9 Aralık 1965'te öldü. Doktor Mustafa Bey, Eczacı Lütfü Bey, bu iki kardeşin Maraş'ta yaptıkları savaş destanı unutulmaz. Bu iki kardeşin kahramanlıklarını bir Elbistanlı olarak yad ediyoruz değerli izleyiciler.